Herkese selam. Merhaba arkadaşlar. Kuluçkaya koyacağımız yumurtaları tanıyalım. Bunlardan gördüğünüz gibi bunlardan hangileri horoz çıkar, hangileri tavuk çıkar hep birlikte tanıyalım mesela. Yani bu e, yumurtalar biz denedik daha önce. E, hangisinin horoz, hangisinin tavuk olduğunu biz e, emin bir şekilde yüzde seksen beş garantili tavuk olma ihtimali var. Mesela şurada e, görmüş olduğunuz sivri yumurta var. Bu gördüğünüz sivri yumurta bir yani horoz. Bundan e, civciv horoz olarak çıkar. Sivri yumurtamız. Bu sivri yumurtamızı ayrı ayırıyoruz bu şekilde. Hatta şöyle bir şey daha var. Mesela e, sivri olmaz ama yumurta büyük olabilir. Ama bunun e, horoz olma ihtimali de yüksek. Yani biz bizim koyacağımız yumurtalar orta boy olacak, sivri olmayacak, yuvarlak olacak mesela. Burada ideal bir yumurta. Şu görmüş olduğunuz yuvarlak, ucu bile çok yuvarlak değil mesela. Bunun gibi ideal bir şekilde yumurtalarımızı ayarlamamız gerekiyor. Tavuk olması için civcivlerin. Bunu ayıralım mesela, şuraya koyalım. İşte şu mesela gayet ucu sivri değil, yuvarlak. Bunu da ayıralım. Şurada bir tane daha var mesela. Bu da orta boy olması gerekiyor. Bu da güzel. Bunu da ayıralım. Burada kahverengi bir yumurta var. Bu da olur. Yine burada var. Bunu da ayıracağız.
Bunu da ayıralım. Sivri yumurta elimizden geldiği kadarıyla ucu sivri olan yumurtaları kuluçkaya tavuğun altına koymamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi sivrileri ayıralım. Bunların horoz olma ihtimali yüksek. Bu yurt, bu yumurtamız da orta boy. Bu da olur. Bunu da ayıralım köşeye. Yine aynı bu şekilde. Bu da orta boy. Bunu da ayıralım. Bu yumurta iri. Bu yumurtamızı koymayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bu yumurtalardan tavuğumuzun kuluçkaya yatıracağımız yumurtaların yani cinsiyetini biz bu şekilde daha önce yaptık, belirledik. yüzde seksen garantili. Yani sivri yumurta ve aşırı büyük yumurta koyduğumuz zaman bunlar horoz olma ihtimali yüksek. Yani orta boy yumurta olacak, e, sivri olmayacak. Bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı bir, faydalı bir bir video olmuştur. Ee, kanalımızı beğenip abone ve yorum da yaparsanız sevinirim. Herkese iyi seyirler.